Diğer bir sorumuza geliyorum. Sabah uyandığında sertleşme oluyor ama gün içerisinde olmuyor. Sizce ne yapılabilir ya da neye işaret eder?
Bir şeye işaret etmez. Sabah ereksiyonları, hatta gece ereksiyonları her erkeğin gece boyu sabaha karşı karşılaştığı 4-5 kere eğer uyanıksa karşılaştığı ereksiyon durumlarıdır. Bunlar refleks ereksiyonlardır. Yani gece boyu olan bir takım deşarjlara, parasempatik deşarjlara bağlı olarak gerçekleşen vücut refleksleridir diyelim. Bunların görülmesi genel olarak elbette sağlıklı bir şeydir. Ama her gece görülecek diye, her sabah görülecek diye bir kural da söz konusu elbette değildir. Bunlar ara ara görülmesi bizim için kafidir. Çünkü genel olarak uykunun çok kısa bir döneminde bu ereksiyonlar olur ve kısa sürer ve ortadan kalkar. Siz bu uyku döneminde bir şekilde uyanırsanız, uyanıksanız bu ereksiyonları görebilirsiniz. Ama o uyku döneminin o dönemine denk gelmediyseniz hiç görememeniz de son derece normaldir. Aynı refleks ereksiyonların gün boyu uyanıkken bir kişinin karşılaşması pek olası değildir. Yani bir erkeğin ereksiyon olabilmesi için eğer ki bu refleks yanıtlar dışında bir cinsel uyarı alması gerekir. Bu cinsel uyarı elbette kişinin yaşına göre, sağlık durumuna göre değişmekle birlikte, kalitesi de değişmekle birlikte gün boyu olmayabilir. Olmadığı takdirde de, yani bir cinsel uyarı olmadığı takdirde de durduk yere bir ereksiyon olması da bir erkekte pek beklediğimiz bir şey değildir. Dolayısıyla bu konuda bir endişe etmesini gerektirecek bir durum olduğunu düşünmüyorum hastamızın. Ha, şu olabilir elbette, organın bir şekilde özellikle baş kısmının refleks olarak uyarılması, cinsel anlamda olmadan bir şekilde uyarılması da ereksiyon refleksini de çağrıştırabilir ama bu da yine temas gerektiren bir durum. Yani ya bir cinsel uyarı gerekir ya da cinsel olmayan bir refleks, bir uyarı gerektirir ereksiyon. Başka türlü olması çok mümkün değil. Kendi kendine olmasını da beklediğimiz bir durum elbette değil.